Paşabahçe'den ayaklı uzun sunumluk kase ikili set 50 lira. Dekorlu mavi cam 7 parça su takımı 375 lira. Tek çekmece 2 kapaklı lüks şifonyer 700 lira. Pilavlık nostaljik 26 santimlik çelik tencere 250 lira. Premium standlı kulplu baharatlık 12'li set 175 lira. 3 katlı ahşap sebzelik 175 lira. Fakirden toz torbası elektrikli süpürge 890 watt gücünde 3275 lira. Çok amaçlı büyük boy dikiş ve organizer çanta 50 lira. Royal Victoria'dan 18 parça çeyiz seti 2300 lira. Desenli emaye çaydanlık takımı 575 lira. Çok amaçlı banyo dolabı 750 lira. Philips'ten 1.8 litrelik su ısıtıcı 1000 lira. İki kapılı çamaşır makinesi dolabı 665 lira. Renkli metal yuvarlak tepsi 50 lira. Goldmaster Hünkar serisinden 6 fincan kapasiteli elektrikli cezve 325 lira. Tekerlekli 6 raflı mutfak bangosu 280 lira. Arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Doğal ahşap patates soğan sarımsak saklama seti üçlü set 250 lira. Paşabahçe'den ayaklı baton sunumluk 100 lira. Bonera'dan çiçek desenli 28 santimlik cam kapaklı emaye karnıyarık tencere 270 lira. 3 çekmece 2 kapaklı 7 bölmeli dolap 1300 lira. Arzum Air Tasty'den Smart sıcak hava fritözü 7,5 litrelik 3500 lira. Tek çekmece ve bölmeli 3 düşer kapaklı ayakkabı dolabı 875 lira. Rax Solo'dan cam demlikli filtre kahve makinesi 895 lira. Sürel'den yeşil renk derin döküm tencere 24 santimlik 675 lira. Kulplu bacalı alüminyum döküm kek kalıbı 175 lira. Renkli kilim desen 120 santimlik pamuk taban yuvarlak halı 375 lira. Hascevher'den 2,5 litrelik mega çelik demlik 220 lira. Katlanır büyük boy MDF kaplama masa 475 lira. 3 katlı metal iskeletli duvara monte ahşap raf 675 lira. Bonera'dan ikili gold kulplu sahan 330 lira. Tekerlekli yuvarlak metal sepetli sebzelik 450 lira. Emsan Demre'den 6 parça kombi saklama seti 18, 20 ve 24 santimlik üçlü set 300 lira. Çiçek desenli 41 santimlik çinko tepsi 80 lira. 5 parça renkli badya seti 100 lira. 2 kapılı plastik ayakkabı dolabı 450 lira. Vip Ahmet'ten VIP Set Mega Temizlik Kova Seti 375 lira.
Metal raflı altılı cam baharatlık 145 lira. Gold standlı dörtlü kupa seti 200 lira. 6 artı 2 8 parça pasta servis seti 230 lira. Sızdırmaz kapaklı üçlü cam kahvaltılık kase 70 lira. Kadınlar için 36 numaradan 40 numaraya kadar terlik çeşitleri 60 lira. Keramikadan pastel renkli 12 parça 6 kişilik karma kahve fincan seti 230 lira. 4 katlı plastik mutfak organizer 100 lira. Bambu tepsili ve kapaklı üçlü metal kavanoz seti 120 lira. Bambu tabaklı ve tepsili 6 kişilik yaldızlı fincan takımı 375 lira. Luminarc'tan altılı cam kase 70 lira. Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın. Metal saplı seramik üçlü tava seti 680 lira. 3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 lira. Perilla'dan lüks ütü masası 500 lira. Alize Şekerim serisinden renkli örgü ipleri adet fiyatı 20 lira. K-Smart'tan 4 programlı bulaşık makinesi 10.750 lira. Paşabahçe Defne serisinden altılı kahve yanı su bardağı 75 lira. Canlı çiçek kalenşöler 10,5 santimlik saksı çaplarıyla her biri 25 lira. Home and Profession'dan inox stand mikser 2200 lira. Çok amaçlı renkli pazar çantası 40 lira. Ören Bayan Favori'den de üçlü yumak setleri 90 lira. Doğal ahşap 60 santim çapında yufka açma tahtası 150 lira. Simfer'den nar kırmızı 45 litrelik midi fırın 1145 lira. Su geçirmez paraşüt kumaş pazar arabası 250 lira. 6 bölmeli ayakkabı dolabı 600 lira. Optima'dan 4 ve 6,5 litrelik ikili düdüklü tencere seti 1050 lira. Kumaş sepetli metal iskeletli çok amaçlı raf dolap 400 lira. Mehtap Kuvars'tan 26 santimlik wok tava 175 lira. Philips Azur seri buharlı ütü 1200 lira. Masaüstü dekoratif çalar saat çeşitleri her biri 70 lira. Lüks kanatlı kurutmalık 305 lira. Pipetli 850 ml kapasiteli lüks termoslar 350 lira. Goldmaster Papatya serisinden 2200 watt gücünde çay makinesi 820 lira. Cambu'dan borosilikat dörtlü meşrubat bardağı 170 lira. Fonksiyonel narenciye sıkacağı, rende ve yumurta ayırıcı 40 lira. Paşabahçe'den ikili cam yağlık sirkelik 70 lira. Rakle'den platin 12 parça 6 kişilik çay takımı 130 lira. 5 katlı tek kapaklı çok amaçlı raf dolap 525 lira.
Lavdan desenli başucu sürahi çeşitleri 90 lira. Hascevher'den ahşap kulplu 14 santimlik vintage sütlük 120 lira. Lüks porselen sıvı sabunluk çeşitleri her biri 50 lira. Brown'dan 1000 watt gücünde blender seti 1800 lira. Kilitli beşli saklama kabı seti 40 lira. Renkli 13 litrelik temizlik kovası 60 lira. Gold kulplu akrilik sunum tepsisi 45 lira. Desenli plastik 5 litrelik deterjan kutu çeşitleri 33 lira. Cam kapaklı 26 santimlik çelik tava 265 lira. 12 parça 6 kişilik çay fincan takımı 195 lira. Lavadan 30 santimlik cam kapaklı döküm tava ve fırın kabı 350 lira. Ahşap kulplu 32 santimlik yuvarlak kırmızı tepsi 75 lira. Cam kapaklı üçlü döküm sahan seti silikon tutamaç hediyeli 495 lira. Fonksiyonel gizli bölmeli açılır orta sehpa 535 lira. Dörtlü lav yazılı seramik saksılı yapay çim 150 lira. Ayaklı ledli ahşap görünümlü makyaj aynası 130 lira. Taçtan granit dörtlü tencere tava seti 1325 lira. Tüylü metal ayaklı gece lambası çeşitleri 180 lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Emsan Geo'dan altılı porselen pasta tabağı 250 lira. Altılı porselen çay tabakları 80 lira. Çiçek desenli 2 litre kapasiteli plastik sürahi 75 lira. Tekerlekli baz altı metal organizer 245 lira. Güral porselenden 15 santimlik desenli kase 34 lira. Kalpli renkli altılı melamin çay tabağı 70 lira. Lavdan kilitli kapaklı üçlü cam saklama kabı seti 125 lira. Tabaklı porselen tuzluk biberlik 45 lira. Desenli yaldızlı lüks altılı kahve yanı su bardağı 120 lira. Desenli yuvarlak dikdörtgen plastik tepsiler 60 lira. Karaca'dan Red Gold elektrikli cezve 6 fincan kapasiteli 225 lira. 2 kapaklı 3 katlı çok amaçlı dolap 745 lira. Güral porselenden yaldızlı 380 ml kapasiteli lüks kupa 40 lira. Metal vakum kapaklı ikili cam erzak kabı her biri 2 litre kapasiteli set fiyatı 100 lira. Doğal ahşap çerçeveli 55 santim çapında ayna 190 lira. Paşabahçe Ahenk'ten yekpare cam katlı sunumluk 240 lira. Bambu ekmek kutuları 165 lira. Çiçek model 24 santimlik cam salata kasesi 50 lira. Ahşap standlı borosilikat yağlık sirkelik seti 100 lira. Şelale krom lavabo bataryası 230 lira.
İki çekmeceli aynalı portmanto 945 lira. Embos'tan siyah çelik çaydanlık takımı 1 litrelik demliği 2 litrelik suluğu var 550 lira. Üçlü porselen yaprak sunumluk 120 lira. Paşabahçe'den kulplu altılı çay bardağı 80 lira. Standlı dekorlu seramik altılı baharatlık 220 lira. Dekoratif metal altılı kupa askısı 50 lira. İki çekmeceli akıllı orta sehpa 570 lira. 3 kapaklı küçük boy konsol 340 lira. Kalpli kelepçeli üçlü kek kalıbı seti 165 lira. Renkli üçlü zigon takımı 285 lira. 6 parça rattan sepet seti 300 lira. Dörtlü ocaküstü koruyucu folyo seti 70 lira. Metal iskeletli kumaş sepetli çok amaçlı düzenleyici 250 lira. Renkli trend sıvı sabunluk çeşitleri adet fiyatı 30 lira. Renkli lüks beşli plastik huni seti 35 lira. Metal ayaklı katlanır oval büyük masa 450 lira. Rakle'den pastel renkli altılı meşrubat bardak takımı karma renklerde 120 lira. Papatyalı dekoratif seramik kaşıklık 40 lira. Renkli dekorlu cam sunum tepsisi 75 lira. Tekerlekli hasır sepetli mutfak dolabı 315 lira. İkili desenli borosilikat kupa 45 lira. 2 kişilik Newbon 4 parça kahve fincan takımı 90 lira. Arniko köpüklükten 5 fincan kapasiteli eko elektrikli cezve 230 lira. Arda camdan altılı karışık renkli 22 santimlik pasta tabağı 90 lira. 4 katlı renkli sebzelik organizer 125 lira. İşlemeli çeyizlik üçlü havlu seti 90 lira. Kapaklı dekoratif 8 litre kapasiteli saklama kutusu 75 lira. Panjur kapaklı çok bölmeli banyo dolabı 380 lira. Dekorlu ikili fırın kabı seti 215 lira. Fiyonk detaylı silikon kapaklı saklama kabı 35 lira. Silikon üçlü çırpan set 110 lira. Ören Bayan'dan örgü ipi çeşitleri adet fiyatı 20 lira. Kütahya Porselen'den metal standlı 13 parça fincan seti 220 lira. Yine Kütahya Porselen Çakıltaş serisinden 15 santimlik kase 40 lira. Rakle'den altın rimli altılı çay bardağı 100 lira. İşlemeli dekoratif duvar saati 125 lira. Paşabahçe'den 12 parça 6 kişilik platin çay takımı 120 lira. Sonbahar desenli kırlent çeşitleri 70 lira.
Renkli sufle kabı çeşitleri 25 lira. Standlı mozaik desen 7'li seramik baharatlık 180 lira. Desenli şemsiye çeşitleri de olacak. Adet fiyatı 100 lira. Cam hazneli silikon yumurta ve yağ fırçası 50 lira. İz bırakmayan 20'li renkli mandal 30 lira. Limon sprey aparatları 20 lira. Dörtlü pratik baharatlık 45 lira. Metal ayaklı 120 cm 75 cm ölçülerinde ahşap mutfak masası 400 lira. Pastel renklerde 20 santimlik fırın kabı çeşitleri 40 lira. Lüks ferforje kağıt havluluk 35 lira. Fakir Blackjet'ten 2000 watt gücünde çift renkli saç kurutma makinesi 375 lira. Pirgeline'dan üçlü kutulu bıçak takımı 135 lira.
Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.